Merhaba arkadaşlar, sizlerden beraber bir önden kafa topu videosuna e, çekmeye başlayacağım. Bu da bütün her şeyden ilk bölümü. Şimdi bir çark gelmiş, onu çevireceğim. Ha, bu arada adım Seyitcan Güner. Çarkı çevirdim.
Orada şey diyor ya camide.
Evet. altmış sekiz bin geldi mi?
Akşam diyor camide telefon açmayın.
Gelmedi. bin yüz seksen geldi.
Allah beni orada yapıyor.
bin yüz seksen de güzel, tamam.
Beden Hoca diyor yani.
Olsun.
Açtınız mı? Açtık diyor.
Tamam abi, ses yapmayalım ya.
Daha sonra da açtığından telefonu
Ödülü aldık. Yok, ödülü almayalım.
kadın demiş diyor.
Evet diyelim. Zaten reklam vermiyorlar.
Dedim hoca diyor. Açtınız mı diyor. Açmadık hoca diyor.
<clears throat>
Demek ki neymiş diyor. Göz korkusu Allah korkusu önüne geçmişsiniz dedi.
Ondan kafa topu oynayan arkadaşlar eğleniyordur inşallah. Çok eğlenceli bir oyun bu. Yemek için gider misin?
Hastanesinde de hani o arabanın altından çıkardıkları öldü adam hastaneye götürülüyor ilk başlangıçta.
Bu ne ya? Ne çıktı burada? Bir şey değilmiş. Daha çeviremedim.
Hani ilk vurduklarında araba geliyor şey diyor ya Fikret abi. Diyor ya. İkinci bölümünde de jandarma ifade
bin yedi yüz altmış çıktı. Bu da güzel.
üstüne geliyor. Aman tanrım dedim diyor.
Yo.
<laughs> Halbuki
dört bin beş yüz kırk çıkmış. Harika.
aman tanrım dedim diyor.
Boş ver oğlum. Bir arkadaşlar bakalım, dik oturalım. Euro sezonuna girelim. Flash maskesi var bende. <clears throat> Maç yapacağım şimdi. Ne kadar param varmış merak ettim.
Ulan beni delirtme diyor. Kafayı yiyeceğim diyor.
Aye. Başarılar dilerim Aye. Büyük kaleyi de alalım. Maça başlıyorum.
Her taraf kan. O servis
Ben kazanabilirim.
diyor.
Öyle bir ihtimal var. Evet, ilk golü ben attım. Bir otuz saniye bir yükseltelim.
Bu nasıl diyor. Tamam diyor.
Lazım çünkü otuz saniye yükseltmek.
Fotoğraf diyor. Kamera yapıcı diyor.
Arkadaşımız galiba sadece formayla bir elbiseyi değiştirmiş.
Bana sorun
Ah, arkadaşa bakayım derken kafam daldı. Bir ikinci golü atabilirsek çok güzel olur.
Kaleci koydu ama boşa gitti. Gücünün bir tanesi boşa gitti. Şimdi karşı tarafın kalesini büyük yapmamız lazım. Olamaz, gol atamadık. Böyle bir şey yok. Böyle bir şey yoktur. Burak Oyunda gibi. Çok güzel adamdır. Severiz kendisini. Güzel bir kanal. Demekten sonra gol attık. dörde üç. Yenil, yenilmemize rağmen iyi oynuyoruz ya. Aha, bin liram gidecek. Daha doğrusu beş yüz liram gidecek. Attım diye sevinen adam atamadı. Gol yedik maalesef. altıya üç oldu. Kendi kaleme kendim gol attım. Galiba yenileceğim ben. Evet, yenileceğim arkadaşlar. Kötü bir video. Ne çok çok şanslı birader. sekize beş yeniyorsun, sen nasıl şanslısın? Ağlayan yüz gönderdik de bir golü atarız ya. Ay, iyi bir kişiye benziyor. Galiba çok güzel oynamıyor da. Daha doğrusu ben çok güzel oynamıyorum. İki gol atabilirsem. Bir golünü attım daha doğrusu. Bir gol daha attım. Maç berabere bitti arkadaşlar. Bakalım ne olacak. dokuza dokuz. Sadece puanımızı verdi bize. Başka seçme bir istemiyorum. Ee, ben bir maç yapmayacağım. Gitsin ya. Değil mi? Ben maç yapmak istemiyordum. Eh, yaptırdı artık, yapacak bir şey yok. Aa, adam sadece sadece adam adamlarımız değişik karşı taraftakiyle. Bir de formamız. İyiymiş ya. Başladık. Kaç dakika olmuş ona bir soracağım da. Daha kaç dakika oldu?
beş elli iki, elli dört,
beş dakika falan olmuş. İyi, güzel. Devam edelim.
altı oldu.
<clears throat> İlk golü o attı, olur. Böyle şeyler çokça olur. Ama kötü yaptım. Olsun. Çok da kötü yaptım sayılmaz. Saniye keşke yükseltmeseydim.
Durun.
Arkadaşlar bu maçtan sonra e, videomu keseceğim. Biraz yoruldum. <clears throat> Şu anda yanında kardeşim var. Ne dedi belli değil. Belirsiz çocuk. Olamaz, kalem bitti. yirmi dakika. Bakalım dörde iki durumda kim öne geçecek? Arkadaşımız devam edecek yoksa ben geçeceğim. Bir gol var. Bir gol farkı da ya- yaptım mı? Öne geçen taraf ben olacağım. Maalesef gol yedim, iki gol fark. İnşallah otuz saniye içinde gol atarım. Atarım. Normalde saniye yükseltmeseydim şu anda büyük bir süremiz olacaktı. Arkadaşımız daha harcamamış hiçbir gücünü. Bu yüzden galiba biraz zor yeneceğiz. Bir gol fark oldu. Ah, altıya dört oldu maalesef.
Baba bak cama yapışıyor bak. Bak bak.
Gol at, atsam. Gol atsam çok iyi olacak. Atamadım. Kaybettim maalesef.
Cama yap.
Arkadaşlar lütfen abone olmayı unutmayın.
Baba yama yap.
İyi onlar, iyi günler ve hayırlı bayramlar.